Test doksan soru ikiye bakıyoruz. A B C'de dikdörtgen diklikler verilmiş. A F iki santim, F B dört, A D üç santim. Buna göre E C uzunluğu istenmiş. Şimdi burada A B D üçgeni ile E B F üçgenine bakalım. Bu iki üçgen benzer üçgenler nasıl oluyor? Şimdi B açısına alfa dersek, F açısına beta dersek alfa artı beta toplamı doksan. O zaman dolayısıyla D açısı beta, E açısı ise alfa gelecektir. Şimdi siyah üçgende alfanın karşısı üç, kırmızı üçgende alfanın karşısı dört, siyah üçgende beta'nın karşısı altı, kırmızı üçgende beta'nın karşısı B E. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak B E uzunluğu sekiz gelecektir. Burası sekiz. A D üç santim olduğu için B C de üç santim. Dolayısıyla E C'ye beş santim kalacaktır. Doğru seçenek E şıkkıdır.